Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bozuk galiba, bilmiyorum ama size beraber öğrenebileceğim bir tuşlu telefon var. İlk önce bunun bir ASMR'sini yapayım. Böyle küçük bir telefon. İlk önce bunun bir şeyini görelim. Açılma yeri nerede bunun? Bu. Evet. Göstereyim şöyle. Açamıyorum şu an. İlk önce eski usul yöntemleri deneyeceğim. Açmayı deneyelim. Arkadaşlar bu arada bunun nerede açıldığını bilmiyorum. Nasıl açıldığını bilenler varsa. Bildiğim kadarıyla şu kapatma tuşundan açılıyor. Şundan açılıyor diyor. İlk önce bir buna basacağım. Açılmıyor. Bunun açacağız bataryası. Keşke vurmasaydım. Şimdi daha sabitlenmiş. Yapmaya çalışıyorum aşağıda. Açtım. Tamam, açtık. Telefonun arkası böyle. Hayatımda birkaç kere bozuk tuşlu telefonu tamir eden biri olarak hep aynı şeyi görüyorum. Küçücük. Küçücük bir batarya. Küçücük Samsung bataryası. Bakın burada da Samsung. Ama galiba bu Çin ürünü de olabilir. Yani çünkü Wi-Fi yazıyor. Şurada. Wi-Fi. Evet. Küçük. Wi-Fi markası. Samsung ama yani şey Wi-Fi. Şimdi bunu ben nasıl çalıştırabilirim? Önce ona bakacağım. Şarja taksam çalışır mı acaba? Çalışır mı? Çalışmaz mı? Bilmiyorum ama.
Evet. Mikrofon nerede? Tamam. Çok güzel bir sesi var. Ben bunu yerine takıyorum. Evet. Değerli. Yani burada pek yapabileceğim bir şey yok. Ama mesela bu böyle ASMR'lerde kullanılabilir bir şey. Güzel. Güzel yani, bu kadar. Daha bir şey yapabileceğim bir şey var mı? Bir daha şöyle uzun bir şekilde basılı tutacağım. Bakalım açacak. Şöyle iki sene basılı tutuyorum. Yok, açılmıyor. Arkadaşlar sizce ne sorunu olabilir bu arkadaşın? Acaba şarjım bitti desem bir şarj aleti getirip geliyorum. Hızlıca kaptım geldim. Şöyle uyan bir şarj. Tamam. Bir de bir şey takalım. Hızlı bir şekilde. Bakalım açılacak mı? Açılmayabilir. Taktım. Allah, telefonu düşüyor. Şu an şarja taktım. Bir de şimdi açmayı deneyelim.
Yok. Birazcık bu şarjda beklesin. Evet arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu an pek video çekmiyorum. Çünkü bu köydeyim yani. Bir canlı yayın çektim. Hiç kimse izlemedi o yüzden. Yasemin Asiye ne güzel. Ben şimdi buna böyle basılı tutacağım bakalım. İkisini de basılı tutayım. Baba bir ses geliyor gibi ama. Yani titreşim falan. Ben şöyle sizi göremiyorum. O zaman ben basıyorum. Şu an basıyorum. Açılmıyor yani. Bir dakika, bunun kılıfını çıkarıp ya da denemeyin şimdi. Kötü şeyler olabilir. Denemeyiniz. Takamıyorum yani güzel. Yok, açılmıyor. Son bir 8 dakika, yani 8 dakika derken 8 dakika olana kadar bir dakika yani. Tam bir dakika olunca. Şimdi bir dakika geçsin. Açıyor şu an açmak için. Çok kötü. Tövbe tövbe. Ah, açıldı. Arkadaşlar vallahi açıldı. Telefon açıldı arkadaşlar. Gördünüz galiba, gördüğünüz gibi. Şarj ediyor arkadaşlar. Çok güzel. Artık yeni bir tuşlu telefonumuz var. Görüşürüz. Bay bay.